Cumhuriyet Halk Partisi Ünye İlçe Başkanı İbrahim Orhan Bodancı, bir Kasım seçimleri hakkında gazetemize özel değerlendirme yaptı.
Ee, demokrasi gereği hepimiz vatandaş olarak vatandaşlık görevlerimizi yapmak üzere sandıklara gittik. Tabii sandıklardan çok daha e, umutluyduk. Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok daha iyi konumda bir oy alacağımızı hesap ediyorduk. Ancak e, sandıklardan çıkan irade bizim umduğumuz, düşündüğümüz, gördüğümüz gibi olmadı. Bu çıkan milli iradeye, milletin iradesine, vatandaşlarımızın iradelerine saygı duymaktan başka e, herhangi bir yapacağımız bir şey yok. Çünkü demokrasi e, verilen ortak karara saygı duyma yöntemidir, yönetimidir. Bu doğrultuda umarım bundan sonra bu aldıkları oyun altında ezilerek ülkenin demokratikleşmesi, özgürleşmesi, hukuk sisteminin bağımsız yargının önünün kesilmesi, insanların haber alma özgürlüğünün önünün kesilmesi anlamında insanların zam furyası yağmuru, adı, yağmuru altında ezilmeleri adına kararlar vermeyerek bu insan, bu ülkede yaşayan insanların refahı, mutluluğu, özgürlüğü, demokrasi aşkları doğrultusunda yeni kurulacak hükümetin kararlar vermesini temenni ediyorum. Umudumuz da bu yönde olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak evet belki yerel bazda lokalde olsa oyumuz düştü. Ordu'da bir milletvekilimizi kaybetmenin tabii ki e, içimizde kırgınlığı, kırıklığı var. E, bunun nedenlerini, sebeplerini bütün örgütler olarak, bütün partilerimizle birlikte e, oturup değerlendireceğiz. E, yapılması gerekip de yapılmayan ne varsa onların tespitini yapacağız. Bundan sonra yolumuza çok daha e, sağlam, sağlıklı adımlarla gideceğiz. E, bu doğrultuda bize oy veren, vermeyen, bizimle birlikte seçim çalışmalarında gecesini gündüzüne katan, dağ bayır köy kent demeden, yağmur çamur demeden bizimle birlikte olan kadın kollarıma, gençlik kollarıma ve bütün partilerime, hepsine ama hepsine özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra çok daha e, sağlıklı kararlar alan bir hükümet görürüz. Bu umudumuzu koruyoruz.